Catnap, kendisi Poppy Playtime Chapter üçün en belalı karakteri. Göğsünde hilal sembolü olan, boyu iki metrelere dayanan bir hayli büyülü bir kedi ve Minecraft'ın creepypasta hikayelerinin en efsanevi olayı. Bugün Minecraft'ta bu efsaneyi göz atacağız. O yüzden arkanıza yaslanın, çayınız, kahveniz, kolanız, neyiniz varsa videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkat izleyin D F C ailesi. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda Minecraft'tayız. Bütün odağınız burada olmasını istiyorum. Çünkü bu Catnap efsanesini sizlerle birlikte araştıracağız. Şimdi normal bir Minecraft Survival günüymüş gibi odunları toplayarak başlamak istiyorum. Çünkü küçük bir minyatür bir ev yapmamız gerekiyor. Ben kütüklerden başladım. on tane toplasak bizim için yeterli. Bir en azından tahta çağını geçelim arkadaşlar. Araştırdığım makalelere göre Minecraft'ta gece vakitlerine çıkıp sizi öldürüyor. Ama normal bir öldürüş değilse bir işkence yaptırıyor. Ve bir dakika, biyoma baktığın zaman gerçekten de bir Poppy Playtime esintisi veriyor. Çünkü karşında bir tane kar biyomu var. Ve burası akasya biyomu. Diğer yerlerde normal forest, orman yani. Ve genelde bu ormanda karşılaşıyorsun arkadaşlar bu kediyle. Ve dediğim gibi normal bir kedi değil. Mor bir kedi. Göğsünde hilal sembolü var. Özellikle onu merak ediyorum. Bize ne tarz işkenceler yapacağını çok merak ediyorum ve inanır mısınız? Gerçekten bakın bu videoyu çok ama çok dikkatli izleyin. Çünkü bir ses duydum. Abi, abi. Abi bir şey diyeceğim. Çok çok ürpertici değil mi? Şuradan bir şey geçti yalnız. Yakınlaştıramıyorum şu an. Bedrock'tayım çünkü. Hıh, bir, bir şey atladı şuradan lan. Video iki tane yerin şuradan bir şey atladı sanki. Yok oldu ama. İnek mi atladı? Atlayan inek miydi? Atlayan inekse kesinlikle yorumlara inek yazar mısın arkadaşlar? Çok merak ediyorum çünkü. Galiba inek atladı ama başka bir şeye benziyordu sanki. Emin değilim. Biraz korkuyorum açıkçası. Hemen şuraya bir tane ev yapacağım. Daha sonra bir etrafı araştırmaya başlayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen şuraya bir tane de... Abi bir dakika lan. Bu nasıl olabilir? Abi Minecraft'ta yan yatmış küçükler ağaçlar falan olabilir ama Minecraft'ta tek bir küçük bloğu ve sarmaşık vardı üstünde. Bilmiyorum. Bunlar normal. Olabilir. Herhangi bir Minecraft blokları çünkü. Tamam, yedi tane topladık. Hemen bunları bir tanesini çalışma masası için kullanacağım. Şöyle alabilirim kendime. Teşekkür ederim. Çalışma masamız şimdilik şurada kalsın arkadaşlar. Hatta biz ne yapalım? Balta yapalım bir tane. Şöyle aldım. Baltadan ziyade direkt kazma yapıp da taş balta çekebiliriz elimize. Hatta daha iyi olur. O yüzden direkt tahta kazmamı elime aldım. Ve direkt taş toplayacağım arkadaşlar. Bir dakika, burası bir, bir, bir şey diyeceğim. Ses geliyor. Ses geliyor. Duydunuz mu? Dikkat edin. Bu Minecraft sesi miydi? Emin değilim. Poppy, Poppy Playtime Chapter üç sesine benziyor ha. Yalnız. Benim dikkatimi çekti. Abi cidden çok korkuyorum. Abi cidden... <gasps> Yürüme sesi geliyor lan. Çok dikkat edin. Abi duyuyor musunuz? Oğlum daha bir dakika videonun başındayım da bunların olmasının imkanı yok. Bakın videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin değil size. Bak yürüme sesi geliyor. Birbirini takip ediyor. Kesinlikle eminim. Selamünaleyküm. Hey. Oh, ışık, ışık var. Aşağıda ışık var. Aşağıda ışık var. Bir, bir, bir benim yüzüme tutuyordu. Adım kadar eminim aşağıda bir ışık var ve bir, bir benim yüzüme Oo. Bir dakika, gelip bakacağım. Ama ama şu taşları bir yere bırakayım arkadaşlar. Çünkü cidden çok fena korkuyorum. Taşları aldım. on sekiz tane mi oldu? Bir yirmi ilerim bunda. Abi ne olur ne olmaz çünkü. Spawn point'imi de çekmek istiyorum. Buradan bir ayrılmamamız gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda eğer Poppy Playtime Chapter üç karakterleri varsa gerçekten bu bir efsane değilmiş. Bunu öğreneceğiz sizlerle birlikte. Hemen geldim. Bunlardan bir tane balta çekeceğim. Ben baltacıyım. Hemen şöyle alıyorum elime, bir tane balta çektim. Ve etrafında koyun aynen var. Bir tane var. Hatta iki tane var. Üçüncüsü olursa cillop olacak. Yukarıda galiba var gibi gördüm. Hemen aldım bunu da. Şuradan da alacağım. Teşekkür ederim. Koyunlar arkadaşlar koymayın. Koyun. Neyse küçük bir espriydi ama esprinin sırası değil. Ses geliyor hala. Abi o üçüncü koyun nerede? Az önce şurada görmüştüm galiba. Kayboldu. Bir dakika bakacağım. Selamun Ali. O, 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 o neydi? Şu ağacın arkasında bir şey mi geçti lan? Abi yakınlaştıramıyorum ya, çok kötü. Keşke dürbün olsaydı elimde. Kendime dürbün mü versem? Yok, hiçbir şekilde hile yapamamız gerekiyor arkadaşlar bu seed'de. Özellikle bu seed'de. Yukarı doğru çıkacağım ama bir, bir dakika bir dakika. Ses geliyor. Ses buradan geliyor. Ses buradan geliyor lan. Duyuyor musunuz? Yukarı çıktım ama koyun falan yok mu burada? Selamünaleyküm. Bizim üçüncü koyunu bulup bir an önce o madenin aşağısına gidip bakmamız lazım arkadaşlar. Koyun sandım şunu ama. O, o neydi? Beyaz bir yaratık gördüm. Be, be, tavukmuş. Oğlum tavuktan da korkuyorum artık gördüğüm şeylerden var ya. Bir tepeye çıkalım arkadaşlar, bir koyun arayalım. Çünkü koyun lazım bize. Üçüncü yün için. Bakıyorum etrafıma. O ne lan? Oğlum ben tavuk istemiyorum. Koyun istiyorum ya. Koyun yok mu hiç buralarda bir yerlerde? Ciddi misin ya? Bir bakalım. Aa burada taş var. Taş demişim, demir var. Demir set falan olmamız gerekiyor arkadaşlar. Direkt spawn point'imi çekip oraya gideceğim. Etrafıma inanır mısınız bilmiyorum ama bir tane bile koyun yok lan. İkiyi bulduk, üçüyü bulamadık. İnek istemiyorum. Belki tekrar aşağımda spawn falan olmuş olabilir koyunlar. O yüzden direkt aşağı ineceğim. Yapacak bir şey yok zaten. Yalnız Minecraft'ta şu blokları ben ilk defa gördüm. Bunlar ne arkadaşlar? Ben bunu kazmayla alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Neymiş bu? Aynen kalsitmiş. Tamam, direkt aşağı inelim ve bir tane koyun bulalım. Çünkü o mağarayı kaybetmek istemiyorum. Bir tane çiğ koyun eti yiyeceğim arkadaşlar mecburen. Açlıklarım yoktu çünkü. Evet aşağı indim. Bakalım buralarda koyun var mı? Selamun aleyküm. Bana bak bir tane koyun lazım. Bak başka bir şey istemiyorum. Bir tane koyun ver bana. Hadi Allah'ım lütfen çıksın şuralarda bir yerlerde. Oğlum inek istemiyorum. İneği sadece yiyecek için kullanabilirim. Başka ne yapacağım bu ineğe? Götü boklu ineği. Tamam bunu da alalım bari koyun çıkana kadar. Selamun aleyküm. Koyun neredesin koyun? Şaşmamasam ben buraya bırakmıştım. Mağarada bu muhtemelen buralarda bir yerlerde. Ama koyun yok abi. Şaka mı ya? Bu seed şaka mı? En iyisi şuraya çıkalım arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Domuz eti yemiyorum arkadaşlar. O yüzden domuzları öldürmeyeceğim. Tamam selamun aleyküm. Buralarda bir yerlerde o tavuk ne ya? Ben tavuk istemiyorum ama ya. on tane istemeyeceğim kadar tavuk var. Hala tavuk var. Bu tavuklar büyüse koyuna dönüşebilir mi? Ben bazen saçmalıyorum arkadaşlar. Çünkü yine koyun bulamadım. Lanet olsun koyunu ben spamlayacağım şimdi buraya ya. Ulan Minecraft şöyle bir tane koyun yolla lütfen bak ya. Bak geri döndüğümde şuraya bir tane koyun spam o olacak diyecektim. Yani yine haklıyım abi. Bak yine koyun spam oldu orada. Ne diyeyim ben şimdi bu Mojang'a? Gel buraya lan. İki saat seni aradım. Eşşoğlu eşek. Tamam şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Ulan bana ne ara spam oldu buraya bilmiyorum.
Ama şu ineği de öldüreceğim çünkü çok sinirlendim Mojang'a. Tamam, gidebilirim. Bir tanesini yesem sıkıntı olmaz. Ocağımız var zaten. Biraz da buradan odun yöneteceğim. Çünkü küçük bir minyatür ev yapalım. Daha sonra yatağımızı çekelim. Bu arada ben bu odunları kırarken sizler de hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Daha fazla bu tarz sıkıntılı seedlerin gelmesini istiyorsanız daha çok efsanevi <gasps> ses geldi. Abi bak şu an hazır değilim. Şu an bir dakika, benim yatağımı yapmam lazım. Bak ben, ben size ne demiştim? Coin spam olanı da çalışma masamın dibinde. Pislik herif. İki saat sıcağı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları kırk dört tane altmış üç tane oldu. Güzel. Şöyle küçük bir minyatür bir ev çekelim. <laughs> büyük, büyük oldu abi. Bence ideal. Kapatalım şöyle arkadaşlar. Kimsecikler gelmez. Şu X P'lere bayılıyorum bu arada. Sesleri çok güzel. Tamam, aldım. Yani de buraya. Tamam. Şuradan şöyle tamamlarsak eğer olacak ama odunumuz bitti lan. Oğlum daha ilk Minecraft gününde ev yapamadık ya, şaka gibi. Ben Pro Gamer Minecraft oyuncusuyum dostum. Tamam, çektik. Bu ilkler çok da önemli değil arkadaşlar. Birazdan o mağaraya gidip bakacağız. Okay, let's go my baby. Ama odunumuz bitti. Sıkıntı. Yuh, sıkıntı. Oğlum biz yatak için ayırmadık ki odun. Tamam, şuradan iki yontsak yeter galiba. üç altın veriyor. Tamam yeter ya, bu da üç altın, orada iskelet var. Hemen yatağı yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen geldim. Minecraft speedrun. Hop çıktım. Günleri çektim. Tahtaları çektim. Yatak. Oh, tamam beyaz yatak. En, en istediğim. Uyuduk ama. En hızlı Minecraft uyuma. Başardım. Tamam, uyandığımıza göre yirmi günde başlıyoruz arkadaşlar. Zaten yedi günde başlayacağız. Coca-Cola'da başlayalım. <laughs> Tamam, bazen iğrenç espri yapabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Okey. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne oluyor? Bir dakika, senin şaftını kaydırmaz mıyım ben? O geber işte, bir vuruşluk canım var zaten. Tamam, şimdi bir tane de ocak ayarlayalım arkadaşlar kendimize. Şubatımızı ayarladık. Oğlum çok bazen cidden kötü espriler yapıyorum ama aldırış etmeyin arkadaşlar. Tamam, beş tane de inek etimizi yakıyoruz. Hemen şuradan biraz daha yakıt için odun toplayacağım. Neden? Çünkü benim kollarım çok kaslı arkadaşlar. Ben baltacı Viking Pro Gamer Minecraft oyuncusuyum baby. Okey, hemen yakıtımız bitmeden ikmal yapacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü yakıtımız bitti. Ay yanlış yaptık lanet olası. Hemen şunları dönüştür. Ne? Huş ağacı kalaslar artık böyle mi veriyor cidden? Dalga mı geçiyor Minecraft? Minecraft cidden bozulmuş arkadaşlar. Bu ne ya? Cidden bu, bu, bu ne ya? Ben böyle bir şey görmedim ben Minecraft'ta. Minecraft'ın bozulmaya başladı cidden. Harbiden sıkıntılı bir seyirde olduğumuzu buradan anlayabiliriz. Şaka yapmıyorum bu arada. Tamam, let's go my babe. Şimdi gidip oraya bakacağım abi. En mi yaman gün mü var? Kim var kim yok. Piyasaya çıkacak şimdi. Şuradaydı mağaramız. Acı ben oraya girerim, bir şaftınızı kaydırırım. Şimdi ben bu mağaraya gireceğim ama içerisi biraz karanlık. Neyle karşılaşacağımı inanın bilmiyorum. Cidden heyecanlı. Ses geldi lan. Bir şey yürüyor. Abi, zombi yürüyormuş. Tamam, şu zombiyi öldürebilirim. Öldü zaten. Bir dakika lan. Bir vuruşluk canı nasıl olabilir? Belki güneşe yanmıştır. Sıkıntı yok. Bunlar ne arkadaşlar? Bu galiba gül. O yürüyen ne? Elinde meşale tutuyor lan yürüyen şey. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Aa, oğlum bu ne? Çık, çık, çık. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Beni takip ediyordu. O neydi? Sarı bir yaratık gördüm. Ve Minecraft dışı bir yaratıktı. Bir dakika, bir dakika. Tekrar bakacağım. Oo! O ne? Oo! O ne lan? O ne lan? Oğlum o ne lan? O ne lan?
Ben yanlış mı gö- gördüm? Ben yan... Arkadaşlar sizden ricam bir beş on saniye geri alın. Ben yanlış mı gördüm abi? Karşıda bir tane bir Dog Cat vardı. Dog Cat mi? Neydi bu? Poppy Playtime'ın bir karakteri vardı karşımda. Altıma sıçacağım. Oraya gitmek istemiyorum ama beni takip ediyordu ve çıktı oradan. Mağaranın dibinden çıktı lan. Bizim bir şekilde burayı kapatmamız lazım arkadaşlar. Gidip bakacağım ama. Biraz odun toplayalım. Şu evi bir en azından bir şey yapalım, düzeltelim arkadaşlar. Yoksa sıkıntı çıkarabilir. Bilmiyorum. Dog Cat. Dog Cat arkadaşlar, Playtime'ın Chapter üçü birbirini takip ediyor. Yürüme sesleri duyuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Aldık şunları. Birkaç tane daha alacağım. Garanti olsun. Arka taraftan evime gireceğim arkadaşlar ve üstünü falan her yerini kapatacağım. Çünkü cidden sıkıntılı işler var şu an Minecraft'ta. Aldım bunları. Şuradaydı az önce. Elma düştü. Galiba kırdığım ağaçtan düştü. Olabilir. Olabilir de. Nerede o? Nerede o? Ama ben yanlış gördüm galiba ya. Gerçi ben yanlış görmüş olabilirim arkadaşlar. Ama yok ya, ihtimali yok arkadaşlar. Kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Siz daha net görürsünüz. Dedektifsiniz çünkü siz de yapacağız. Hemen geldim şunları e, kalaslara çekiyorum. Bak yürüme sesi geliyor abi. Adım kadar eminim bu yürüme sesi. Başka da bir şey demiyorum. Ben Minecraft'ı bilmiyorum abi. Biri beni takip ediyor demiştim. Başından beri haklıyım. Şu an ben görüyorum. Tamam. Bak şu an tamam, burayı doldurduk. Bir de kapı yapalım arkadaşlar kendimize. Bir de meşale lazım tabii. Bize diyecektim. Hala biri sanki beni takip ediyor. Yo. Abi ben yanlış mı gördüm lan az önce? Şuradan çıkmıştı ama yok. Görenler varsa kesinlikle yorum yazsın diye gibi. En son şuradaydı o yaratık. Emin değilim. Eğer bakın gözünüzü dört açın. Bir yerlerde görebiliyorsanız şu an kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdi biraz da bir dakika. Bir iki tane kütük toplayalım, evin içinde meşale yapalım. Çünkü evin içi cidden çok karanlık. Bir şeyler göremiyorum şu an. Herhangi bir şey yok etrafımda. Şöyle eve girelim arkadaşlar. Bakalım meşale yapabilecek miyiz? İçeri girdim. Selamun aleyküm. Bir dakika, bu çalışma masasının yerisi güzel değil. Yerisi. <laughs> Tamam, geldim buraya. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Kömür için odun kullan, kütük kullanacağım. Ay, yanlış koyduk. <laughs> Tamam, okey. Let's go maybe. Şunları tamam böyle yapalım. Bir tane yeterli bize. Dört tane veriyor zaten. Bakalım etrafımızda bir şey. Bir! Oh, buraya gelmiş lan. Oğlum bak cidden gerçek. Gel bak şu an karşımda abi bak. Gözlerimi inanamıyorum abi. Dog cat lan bu. Yani köpekli kedi bu. Ve cidden Chapter üçteki karakter. Spawn point mi ayarladım?
Selam. Bana vuruyor lan. Şerefsiz. Bana niye vuruyorsun? Oh, oh. Abi inanamıyorum. Minecraft'ta şu an karşımda bak açlık mı verdi? Açlık şeyi vardı. Efektif zehirlendim yani şu an. Bu bana vurdukça zehirleniyorum. Abi bakalım başka nelerle karşılaşacağız. Bu cidden sıkıntılı bir seed. Ve bu seed'i sizlere de vereceğim. Kendiniz gidip bizzat test edebilirsiniz Minecraft'ta. Eğer bakın bu videoya beş bin like gelirse yorumlar kısmına bırakacağım. Kesinlikle bırakacağım. O yüzden like atın. Hem de abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın diye gibi size. Şimdi içeriye meşale yapacağım. Bakalım bu mağaranın derinlikleri kesinlikle. Bak fabrika falan, oyuncak fabrikası kesinlikle o aşağıda bir yerde. Adım kadar eminim. Gidip bakacağım sizlerle birlikte. Bakalım lan. Hadi lan. Kapattım kapıyı. İzimizi kaybettirdik. O yüzden biraz dolandık arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Bir tane e, şeyim yok ama. Aldım bunu. Çubuk lazım bize meşale için. Okey. Bence bir tane daha kömür yapalım. sekiz tane meşalemiz olsun. Okey. Evet. Meşale, dört tane meşale çektim. Birisini eve kullanacağım arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Diğerlerini de mağaranın derinliklerinde kullanacağım. Hala orada abi. Hala orada, görüyor musunuz? Aldım bunu. Teşekkür ederim. Okey. Buradan da direkt meşalemizi çıkarttık. Yiyeceklerimize bakalım. Biraz var. Şunları yaksak iyi olur. Pişirelim abi. Vaktimize de olsa çok fazla var. Daha sonra tekrar şu mağaraya gidip bakacağız. Başka hangi yaratıklar var diye. Tamam. Muhtemelen yemeklerimiz pişti. Hemen ocaktan geliyorum. Pişmemiş. Birisi pişmek üzereymiş. Olsun. Tamam. Dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Yalnız akşam oldu fark et. Hadi lan oradan. Abi bu ne? Bir tane fil gibi bir şey var. Bu da Chapter üçün karakteri lan. Adım kadar eminim. Bu bana saldırır mı acaba? Yanına gidiyorum. Selam. Bak bu saldırma yanında. Bak bu bunlar seviyor. Arkada bir şey var. O ne lan, bana doğru geliyor. Bu ne abi? Bir dakika bir dakika. Bu bana saldıracak gibi ama bak. Yaklaşıyor arkadaşlar. Birbirlerine saldırıyorlar lan. Oğlum bu nasıl olabilir? Ya biz hala şu an Catnap'ı bulamadık. Bak bak, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Gözlere bak, bembeyaz. Abi cidden bu Poppy Playtime Chapter üçün karakterleri bizzat şu an karşınızda ve mağaranın derinliklerine gidip bakacağım. Yine bak baba bir tane daha çıktı bunlardan. Bana saldırırlar mı acaba bunlar? Galiba saldıracaklar gibi. Aşağı ineceğim. Meşale bırakacağım şuraya bir tane. Bak bu ne? <laughs> Bu ne lan? Lan bu kim? Catnap. Ne demiştim? Hilal var demiştim göğsünde. Cidden var. Aşağıda kesinlikle oyuncak fabrika. Bana saldırıyor. Bir dakika, bu cat seat'miş bu. Oturanın hali bu. Gidip bakacağım birazdan. Ama akşam oldu. Genellikle ne demişim ben sizlere? Geceleri çıkıyor bu karakterler demişim arkadaşlar. Hemen yanından gideceğim. Oyuncak fabrikası bakalım aşağıda mı? Sizlerle araştıracağız. Selamun aleyküm. İçeri giriyor. Bana saldırma lütfen. Bunun halinde ne olduğunu bilmiyorum. Fragmanda görmedim ben bunu. Poppy Playtime Chapter üçte arkadaşlar. Dikkatimden kaçtı galiba bir tık. Oyuncak fabrikası nerede? Muhtemelen minyatür bir portal olması gerekiyor. Ve oradan geçtiğimiz zaman Poppy Playtime'ın içine gireceğiz. Ama bunlar nereden çıkıyor arkadaşlar? Bu oyuncak fabrikası buralarda bir yerlerde adım kadar. Lütfen bana zarar verme dostum. Sadece şu örümceği ye, olur mu? Galiba onu da yapmayacaksın. Sıkıntı yok. Lan! Örümceğe mi saldıracaksın? Sen şaka... Yo, saldırmıyor.
Bana zarar verme. Teşekkür ederim. Yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Şu biraz sıkıntılı. Vurdum. Bunlar da zor ölüyor galiba. Gelme bana, gelme bana. Ağzına ederim seni, gelme. Gelme, gelme. Gelme, kaç kaç kaç. Örümceği ölmek istemiyorum. Teşekkür ederim. Ha, örümcekleri de öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Minecraft'ta Minecraft'ta da çok hoş. Estağfurullah ya. Allah'ım sen beni affet. Biliyorsunuz e, Peygamber Efendimiz'in mağarada örümcekler kurtardı. O yüzden örümcekleri seviyorum ama öldürmek zorunda kaldım. Neyse. Yaratıklar var diyor. Ve ben uyuyamıyormuşum. Muhtemelen o iskeletler yüzünden. Çıktım dışarı. İskeletler desin, gel buraya. Taklaya getireceğim seni. Katniss. Bir tane daha Katniss. Ama ölmen lazım senin, şaftını kaydırdım. Bir uyuyalım arkadaşlar. Gündüz vaktiyle bir etrafımızı bir dikkatli bir şekilde inceleyelim. Bakın çok ama çok dikkatliyim. Buraya kadar. Oha uyuduk, vallahi uyuduk. Demek ki bunlar canavar değilmiş. Canı yokmuş bunlar. Yani dışarıdaki gezen Minecraft dışı yaratıklar diyecektim. Sen benim evime ne cüretle girirsin lan? Eşşoğlu eşek. Sadece benim kafam Katniss'e. Ay, nereye gitti lan bu? Ha, buradaymış. Oğlum bir dakika, ben bunlara ben bunlarla konuşamıyorum. Kuyruğunu görüyor musun arkadaşlar? Birebir aynısı lan. Minecraft'ta ben bununla karşılaşacağımı inanın düşünmüyordum. Ama sesleri çıkmıyor işin garip yanı. Bak bunun da sesleri sesi çıkmıyor. Sadece vurma efekti çıt çıt. Minecraft'ta olan klasik şeyler. Bir etrafımıza bakalım. Atlar var burada. O ne lan? Abi o ne? Ben şunu görmemiştim. <gasps> Bunu gören, daha önceden gören varsa kesinlikle yorum yazsın gibi size. Ben çünkü ilk defa gördüm bunu burada. Oturmuş böyle izliyor gıcık dost lan. Şunun altını kırayım mı ne olacak? Aşağı düşüyor direkt. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Minecraft'ta bu seed'in gerçekten bir efsane olmadığını sizlere kanıtladım, gösterdim. Bütün çıplaklığıyla. Bu yüzden bu videoya hala like atmadıysanız like atın ve abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Dediğim gibi eğer beş bin like gelirse kesinlikle hangi seed'e girdiğimizi sizlere yorumlar kısmına vereceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.